Herkese merhaba arkadaşlar. Uzun bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Mevzu aslında çok girmek istemediğim hastalık konuları. Bu nasıl bir gripse yeni bir Covid salgını da olabilir, bilemiyorum. Epey zamandır mücadele etmeme sebep oldu. O yüzden de yayınlara ara vermek zorunda kaldım. Birkaç gündür ses toparlayınca da biriktirdiğim konularla yeniden kayıtlarıma devam etmek istedim. Nasılsınız? Umarım keyifler bu kez gerçekten yerindedir. Çünkü aldığım habere göre Türkiye'de de aciller falan doluymuş. Herkesin durumu aynıymış. Öksürük, aksırık, nezle, bitmeyen kırgınlıklar vesaire vesaire. Neyse ki ne olursa olsun atlatıyoruz. Ölmeyen acının kuvvetlendirdiği ilkesinde <laughs> olduğu gibi arkadaşlar. Bugün size Monte Carlo yanılgısını anlatmak istiyorum. Psikolojide yeri olan, daha önce işlediğimiz Stockholm sendromu gibi, kolrofobi gibi ya da benzer içeriklerde tespitlerimizde yaptığımız gibi bununla ilgili de önce bilgisini aktaracağım. Sonra da topluma kendi penceremizden entegre etmeye çalışacağız. Bu yanılgı mevzu aslında bizim milletimizin bir nevi makus kaderidir. Hani iki şey hiç değişmiyordur derler ya prensipte. Bir kitapları basarkenki heyecan, bir de fazla entelektüel yazdıysanız daha sonra satmadığında yaşadığınız hayal kırıklıkları. Bu iki heyecan gibidir bizim milletin de yanılgıları. Hep yanılırız, kandırılırız, aynı şeyleri yaparak farklı sonuçlar bekleriz. Nihayetinde de toplumsal olarak bugün geldiğimiz noktaya gelip ağlanıp sızlanmaya devam ederiz. Bu son cümleleri bana kurduran şey konuya girmeden önce gündemle alakalı yaşananlardı. Bu intihar mevzuları çok canımı sıktı. İki tane AVM haberi görmüşsünüzdür. Siyanür içip öldürenle kendini 3. kattan atan amca. Bu konulara gireceğiz daha sonra, bunları deşmeyeceğim ama böyle bir psikolojinin yaygın olarak insanları teslim aldığı durumlarda da psikolojik içeriklerle tespitler yapıp bunları belirli düzlemlerde birleştirmek hayli önemli. Benim açımdan da şu kayıt yapmadığım süreçte aslında çok fazla konu başlığı birikti. Zaten gündem konularını ele almak isterseniz maşallahı var. Dünyadaki bütün gündemleri geçer bizim bir günlük gündemimiz. Neyse çok uzatmayalım. Bunların hepsine arka arkaya giriş yaparız. Gündem konularına da farklı bakış açılarıyla değerlendirmeler yapmak zaten zaruri. Benim kafamda olan insanların sayısı biliyorum az ama az hiçten çoktur. Biz de burada bir kişi bile sesimizi duysa bu içerikleri üretmek durumundayız. Hatta bir nevi bu kadar kritik süreçler yaşanırken memleket adına boynumuzun da borcudur. Uzatmayalım arkadaşlar. Şimdi gerçek içerik konumuza dönelim. Sonra biraz daha şamatasını yaparız. Monte Carlo yanılgısı arkadaşlar, konuşacağımız konunun başlığı. Aslında içinde kumar detayları barındıran bir yanılgı biçimi. Ben size kısaca anlatayım. Psikoloji biliminde kişinin meydana gelen bir olayın sonradan gerçekleşecek bir olayın neticesini etkileyeceğine inanması yanılgısıdır. Yani aslında biz yaşanan bir olaya baktığımızda sonraki adımı ve daha sonralarını o olayı referans alarak tahmin ederiz. Kumarda kaybetmenin temelini de bu yanılgı oluşturur.
Hayattaki pek çok kararlarımızın da arkasında yine bu yanılgı vardır. Örneğin havaya atılan bir paranın 20 kere tura gelmesi sonucu kişi 21. kez atılacak paranın yazı geleceğini düşünmeye başlar. Çünkü 20 defa tura gelmiştir, artık yazı gelmelidir. Bu kadar tura gelmez der. Bu insan beyninin temel yanılgılarından biridir. Başta da söylediğim gibi yazı turadan da anladınız. Olayın çıkış noktası bir kumarhane. 18 Ağustos 1913 tarihinde Monaco'da Monte Carlo kumarhanesindeki insanlar gerçekleşmesi çok zor olan bir olaya şahit oluyorlar. Rulet masasında top arka arkaya siyah renk üzerine defalarca düşüyor. Bunun üzerine oradaki bahisçiler daha fazla siyah gelemez mantığıyla sürekli kırmızı renge bahis yapmaya başlıyorlar. Fakat top tam 27 defa arka arkaya siyah renk üzerine geliyor. Bunun sonucunda kumarhanedeki diğer insanlar milyonlarca dolar parayı dakikalar içinde kaybediyorlar. Çünkü herkes bu kadar aynı renk gelemez mantığıyla bahis yapıyor. Yanılgıya düşen insan için gerçekleşmesi oldukça uçuk bir ihtimal çünkü. Fakat istatistik ve matematik bilen biri için aslında çok normal. Yapılan bahis arka arkaya x defa şu gelemez olsaydı 27 defa arka arkaya aynı renk gelme olasılığı 134 milyar 217 milyon 728'de 1'miş. 134 küsür milyonda bir ihtimal yani. Yani arkadaşlar bu ihtimal bir yıl içerisinde mesela 2023'te kafanıza 134 defa yıldırım düşme ihtimaliyle aynı. İşte yanılgı burada başlıyor. Bir paranın havaya atılma durumu gibi bir rulet masasında gerçekleşen olay ya da bazen hayatımızda olan olaylar gelecekte olacak olayları etkilememekte. Arka arkaya 700 defa siyah da gelse 701. paranın yazı gelme veya 701. topun kırmızı gelme ihtimali de aynıdır. Yani %50, yarı yarıya. Bu psikolojik yanılgı bir kumarhanede gerçekleşen devasa kayıptan sonra adını almış. Belki de hayatımızda yaşanan bazı olayların geleceği etkileyeceği yanılgısı da tam olarak bu yanılgıdır. Türkiye'de arkadaşlar bakın kumar bilincinin de yaygınlaşmasıyla birlikte yanılgıların da nasıl arttığını görebilirsiniz. İnsanların 50 lira, 100 lira, 200 lira gibi paralarla hani bir umut dünyasıdır tarzında yaklaşımlarıyla devlet destekli ve içinde nas bulunmayan tabii ki özelleştirilmiş piyango oyunlarıyla nasıl yanılgılara düştüklerini bence iyi anlatan bir örnek. Bu yanılgıdan yola çıkarak da yapılan seçimlerin aslında bu sefer olacak, bu sefer olacak mantığıyla ısrarla ve kati suretle hatalı tercihlerimizin neticesinde gelinen durum ortada. Bilimin hiçbir zaman yanılmadığı gibi insan aklının yanılgısını da yine bize tarif ettiği bu formatı dinlemiş oldunuz. Bizim insanımızın yanılgıya olan merakı, yanılmaktan ders almıyor oluşu, Ve bunu keşfeden yanıltanların da bunu yapmaya ısrarla devam ediyor olmaları aslında şaşırtıcı bir gerçek değil. Yani arkadaşlar buradan sonuç olarak şunu öğrenebiliriz. Geçmişe bakıp geleceği tahmin etmek tarih tekerrürden ibarettir laflarıyla belki realist dünyada bir referans oluşturabilir. Yani elbette istatistik verisi zaten geçmiş rakamlara dayalı yol gösterir. Fakat ihtimaller denizinin yoğun olduğu ve önünüzdeki yolları seçmek adına yapacağınız her tercih çift ihtimalli ise her zaman %50 olacaktır. Şöyle bitireyim. Kumar oynayan, en kötü ihtimalde futbol bahisleri yapan ya da kasinoları seven insanlar için daha anlaşılır bir örnekle son vermiş olacağız. Bazen öyle olur ki kaç tane maç yazarsanız, kaç tane tahmin yaparsanız yapın, sanki birisi sizi izliyormuş da ne yazarsanız yazın diğer ihtimali gerçekleştiriyormuş gibi olur. Bir süre sonra sizi içine alan bu bakış açısı daha fazla kaybetmenizi de eş zamanlı tetikler. Bir süre sonra karşınızdaki kumar kişiselleşir. Sizin en büyük rakibiniz en büyük yanılgınızdır. Kaybetmekle birlikte kayıpların da büyümesiyle iş işin içinden çıkılmaz hale gelir. Fevkalade kötü, katastrofik sonuçlarla sonlanır. Hayattaki tüm seçimlerinizin Monte Carlo yanılgısını bilerek olması vaatlerimle bu içeriği de burada sonlandırmış olayım arkadaşlar. Diğer yayında görüşürüz. Hoşça kalın.